Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün B bir seviyesinde bir e, parça çevireceğiz. Ama seviyeniz ne olursa olsun lütfen bunu izleyin. Çünkü hiç fark etmez. Sonuçta A birden sonra yani A iki seviyesinde e, genel gramer öğrendikten sonra bütün okumalar, bütün okumalar size fayda sağlayacaktır. Bunu kesinlikle aklınızdan çıkarmayın. Haydi başlayalım. Hey, hello Tante Lina. Merhaba işte Lina hala diyor. Hello Ella diyor. Ella soruyor işte. Na, wie geht's? Lina diyor ki, Lina diyor ki, wie soll es mir gehen? Bana nasıl git, gidebilir ki? Nasıl gitsin ki? Hani bana nasıl gitmeli? Wie soll es mir gehen? Bana gitmeli o nasıl? Soll es mir gehen? Bana nasıl gitmeli? Yani nasıl olsun? Çünkü kötü gitmiş, şimdi şey diyecek. Diyecek ki mit einem siebzehnjährigen Sohn. Mit einem siebzehnjährigen Sohn. Diyor ki yani on yedi yaşında bir erkek çocuğuyla bana nasıl gitsin yani? Nasıl olabilir ki? Şimdi mit ne yaptı? Dativ yaptı. Dativ yaptığı için Sohn der olduğu için dem olacak. Dativde der artikeli einem oldu. Dativde sıfatlar hangi eki alıyordu? En ekini alıyorlardı. Siebzehnjährigen. Bir önceki videomuzda da sanırım şey yapmıştık. Siebzehnjährig, jährige mesela siebzehnjährige dediğimizde on yedi yaşında olan gibi oluyor. Burada da siebzehnjährigen diyoruz. Neden? Çünkü dativ var. Dativde sıfatlar en ekini alıyordu. Ki o der bu erkek çocuğu ki o null Bock auf Lernen hat. Yani Bock haben, haben neyle kullanılıyormuş? Auf etwas. Ne diyor yani? Bir şey üzerinde hevesi olmak. Null Bock auf Lernen, öğrenmek demek bu. Lernen, öğrenme daha doğrusu ee, bir isim. Öğrenme üzerinde sıfır hevesi olan bir on yedi yaşında erkek çocuğuyla ben nasıl olayım? In zwei Monaten mit einem schlechten Schulabschluss zu Hause sitzen wird. Ne diyor? Bakın burada und'dan sonra aslında bu Relativpronomen devam ediyor. Der. Der null Bock auf Lernen hat und der in zwei Monaten mit einem schlechten Schulabschluss zu Hause sitzen wird. Yani ne olacakmış? Er wird. Er wird tık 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 sitzen. Yani o oturacak. Nerede? Zu Hause.
Evde oturacak. Nasıl, ne zaman? In zwei Monaten, iki ay sonra. Mit einem schlechten Schulabschluss. Kötü bir okul bitirme derecesiyle evde oturacak olan, öğrenme üzerine hiçbir hevesi olmayan on yedi yaşında bir erkek çocuğuyla ben nasıl olayım diyor. Şimdi hemen şuraya bakalım. In zwei Monaten dediği burada iki ay sonra. In dativ yaptı. Monaten oldu dativ yaptığı için. Monat, Monate çoğulu, Monat ay, Monate aylar. Monaten da dativ olduğu için çoğulda N iki geliyor sonuna. O yüzden N iki geldi buraya da dativ olduğu için. Yine aynı şekilde mit dativ yaptı. Einem schlechten Schulabschluss. Şimdi Schulabschluss der veya das. Bilmiyoruz mesela Schulabschluss'un ne olduğunu. Şu einem'dan çıkartabiliriz. Dativ'de der veya das ne olur? Dem olur. Dativ'de der veya das der olduğu için, dem olduğu için ein da einem olur. Ve dativ'de sıfatlar en ekini alır. Bitti. Mit de dativ yapar. Mit einem schlechten Schulabschluss. Yani cümleyi kurarken önce mit'i bilmemiz lazım. Mit bir kere bu işin farzı gibi bir şey yani. Propozisyonlar. Propozisyonlar, artikeller ne kadar önemliyse propozisyonlar bence daha da önemli. Propozisyonlar kesinlikle bilmeliyiz. Hangisi ne yapar? Hangi durumda nasıl olur diye. Mit'in dativ yaptığını zaten sekiz on tane böyle e, esas ya da on beş tane diyelim. on beş tane böyle baba propozisyon var. Bunu bileceğiz. Bunun başka şeyi yok. Başka yolu yok. Mit dativ yapar. Bitti. Yani bu artık farz. Mit einem schlechten Noten. Şunu da hemen bilebiliriz. Şu an bilin yani. Dativ'de sıfatlar en ekini alıyor. Hangi durum olursa olsun. Der'in de dem olduğunu bileceğiz. Mit einem schlechten Schulabschluss. Mesela Schulabschluss die olsaydı mit einer schlechten, yine en, schlechten Schulabschluss diyecektik. Çünkü die dativ'de der olur. Bu kadar. Yani mantık bu. Ama burada en önemli yine de mit'in dativ olduğunu bilmek. Çünkü birçok şeyi değiştiriyor. Hem bunu değiştiriyor hem bunu değiştiriyor. Dolayısıyla yani şunu doğru, şunu yanlış da yapsanız bu doğru olacaktır.
İki biri götürür yani. Ama mit'in datif olduğunu bilmezseniz datif miydi, şey miydi, eyvah, derdi, diydi, das'tı iyice karışır yani. Konuşma akması için bence en önemlisi artikelden daha önemlisi bence prepozisyon. Çünkü artikeli bir şekilde die deyip devam edersiniz. Ama şeyle prepozisyonu bilmiyorsanız ne olduğunu böyle bir kalıyor insan konuşurken. Devam ediyorum. Oh yeah, das klingt nicht gut. Das klingt nicht gut. Çok güzel bir kullanım. Klingt böyle çalmak demek. Klingen. Zil çalması. Burada da das klingt nicht gut. Yani kulağa hoş gelmiyor bu. Yani hmm, ı-ı, hiç güzel çalmıyor gibi. Yani evet kötü olmuş gibi bir kullanım. Güzel. Ja, es ist nicht leicht. Bakın es ist nicht leicht dedi. Sonrasında kesin bir cümle kuracak ve zu bir şey diyecek. Bir şey olmak çünkü o kolay değil. Şunu şunu yapmak, şunu şunu yapması, şunu şunu alması, şunu şunu olması gibi düşünün. Direkt ikinci cümle virgülü koyduğuna göre kesin zu'lu bir fiil gelecek. Bakalım. Alleinerziehende Mutter eines siebzehnjährigen zu sein. Diyor ki yani babası yokmuş çocuğun. Ayrıldılar veya öldü bilmiyorum. Tek başına yetiştiren bir anne olmak. Anne olmak. Kimin annesi olmak? on yedi yaşında. on yedi yaş yani siebzehnjährigen on yedi yaşında birinin tek başına annesi olmak çok zor. Babası olmadan annesi olmak çok zor. Alleinerziehende yani tek başına yetiştiren anne olmak çok zor diyor. Ya da kolay değil diyor. Es ist nicht leicht. Es ist schwer de diyebilirdi mesela. Ama burada es ist nicht leicht demiş. Kolay değil. Ne? Tek başına yetiştiren on yedi yaşında birinin annesi olmak, tek başına yetiştiren annesi olmak çok zor. Şimdi burada alleinerziehende Mutter. Tamam mı? Burada zaten alleinerziehend. Bakın burada yine ne yaptı? Fiilden sıfat yaptı. Fiil ne? Erziehen, yetiştirmek. Alleinerziehen, tek başına yetiştirmek. Ne yaptı? Tek başına yetiştirmeyi sıfat yaptı. Sonuna D koydu. Alleinerziehend oldu. Tek başına yetiştiren. Anne die Mutter olduğu için buraya bir de E koydu. Sıfatın son ekini aldı. Peki burada ne var? Burada genitiv var. Eines'le yapmış. Diyor ki die Mutter eines Sohnes.
Şurada da Sohnes olsaydı. Die Mutter eines Sohnes. Yani e, bir erkek çocuğun annesi gibi. Des Mannes, der Frau yapıyorduk ya önceki e, videolarımızda, gramer videolarında var. Köşeye koyacağım, oradan bakarsınız. Burada peki siebzehnjährigen ne? Siebzehnjährigen sıfat gibi düşünün. O yüzden yukarıdaki gibi bakın. Mit einem siebzehnjährigen. Çünkü genitivde de ne oluyordu? Sıfatlar en ekini alıyordu. O yüzden en geldi. Die Mutter eines Sohnes. Die Mutter eines siebzehnjährigen Sohnes dememiş de Die Mutter eines siebzehnjährigen demiş. Devam ediyorum. Das kannst du mir glauben. Das kannst du mir glauben. Bana inanabilirsin diyor. Bana inanabilirsin. Mir glauben. Das kannst du mir glauben. Yani bunu anlattığıma bana inanabilirsin gibi bir şey. Du kannst mir glauben da diyebilirsin. Ama das kannst du mir glauben. Yani buna, bunda bana inanabilirsin diyor. Wie schlecht wird Tobis Abschluss denn? Nasıl kötü wird olacak Tobis Abschluss. Tobi'nin, bakın özel isimlerde s ile yapabiliyoruz. Genitive veya dative gerek yok. Tobi'nin Abschluss'u, okul bitirme derecesi ne kadar kötü olacak ki denn. Denn böyle was ist das denn? Was ist das? Bu ne? Was ist das denn? Bu ne ola ki? <laughs> Diyebilirsiniz yani. Öyle bir e, kuvvetlendirme anlamı var. Den'i mutlaka bundan sonra birine bir şey sorduğunuzda kullanın. Den'i koyun araya mesela. E, modal partikel bu. Yani anlamı kuvvetlendirmek için yapılan, böyle şaşkınlığınızı kuvvetlendirmek için yapılan, e, warum denn? Mesela niçin demeyin de warum denn deyin. Niçin ki gibi. Ziemlich schlecht. Ziemlich çok güzel bir kelime. Bunu da mutlaka e, konuşmanızda kullanın. Oldukça demek. Oldukça kötü. Hmm, und was macht er danach? E, ne yapacak sonrasında? Öyle gelirse ne olacak sonrasında diyor. Keine Ahnung. Hiçbir fikrim yok. Er kennt sich gut mit Videokameras und Fotoapparaten aus. Bakın auskennen de çok güzel bir kelime. Auskennen iyi bil, yani bilmek demek. Gut auskennen de iyi bilmek. Yani onlarla arası iyi, iyi biliyor, onlarla uğraşıyor demek. Er kennt sich, sich auskennen. Refleksif bir verb. Sich auskennen. Er kennt sich gut mit. Bakın. Auskennen, sich auskennen, mit. Neydi mit? Datif. Sich auskennen mit Datif. Er kennt sich gut mit Videokameras und Fotoapparaten. Video kameralarıyla ve fotoğraf makineleriyle arası iyi demek. İyi biliyor yani onları. Er macht sogar selbst kleine Filme. Hatta kendi kendine küçük filmler yapıyor. Und so. Bunun gibi şeyler.
Na ja. Na ja böyle bir nida gibi. Na ja işte aa, falan gibi. Vielleicht kann er Verkäufer werden. Belki de olabilir. Werden olmak. Werden'le ve sein arasındaki fark. E, mesela ich möchte e, Verkäufer, satıcı olmak istiyorum derken werden kullanıyoruz. Ama az önce anne olmak derken sein kullanılıyor. Bununla ilgili de aklıma gelmişken küçük bir video yapabiliriz. Ee, bu konuyla ilgili hemen notumu alıyorum. Ne diyor? Belki de o diyor olabilir satıcı. Satıcı olabilir diyor. Mit einem schlechten Abschluss ist die Auswahl halt nicht so groß. Bakın halt var burada. Yine Modalpartikel. Yine mit var. Dativ. Abschluss. Der Abschluss'tu. Der Abschluss. Aynı mit einem schlechten sıfat en ekini aldı. Mit einem schlechten Abschluss ist die Auswahl seçenek, seçmek, seçim şansı, die Auswahl, seçimler nicht so groß. Çok büyük değildir. Yani kötü bir not ortalamasıyla seçim yapmanız çok da büyük seçim şansınız yok diyor yani. Çok fazla bir şeyi olamazsınız diyor yani. Halt burada yine bunun gerçek olduğunu yani böyle o duyguyu veriyor. Halt'i at, hiçbir şey değişmez cümlede. Ama halt'i koy, bir şey değişir. Halt'i koyduğunda böyle bir vurgu şey oluyor yani. Yok ki yani. Yani seçim şansı yok ki. Mesela şu iki cümle arasındaki fark gibi olur. Kötü bir notla, not ortalamasıyla aslında çok fazla seçim şansı yok. Kötü bir not ortalamasıyla seçim şansı hiç yok ki. Yani yok. Bu gerçek yok diye böyle anlamı yükseltiyor. Devam ediyorum. Ich sag ihm jeden Tag. Bakın sage dememiş de böyle virgül koymuş. Çünkü konuşurken ich sag, ich sag ihm, ich sage ihm demiyor da ich sag ihm diyor. O yüzden öyle yapmış. Ich sag ihm jeden Tag. Her gün ona, her gün söylüyorum. Geçen videomuzda öğrenmiştik. Neydi? Tüm gün boyunca ne demek? Den ganzen Tag. Tüm gün boyunca. Den ganzen Tag. Bunun gibi. Jeden Tag. Her gün. Bu da her gün demek. Ich sage ihm jeden Tag. Fang endlich an. Artık başla. Endlich. Sonunda demek ama artık anlamı da var burada. Artık başla. Fang endlich an. Anfangen. Başlamak. Fang an. Burada bir emir, imperatif. Onu da şuraya bir yere koyarım.
E, Beschreibung'a da koyarım açıklamalar kısmına. İmperatif cümlelerini e, anlattığım bir video var. Oradan bakabilirsiniz. Başla diyor, yani emir cümlesi veriyor. Einen aus, bakın burada da yine fang endlich an demiş. Virgül koymuş. Kesin burada yine zu'lu gelecek. Gelmiş zu suchen. Fang endlich an, einen Ausbildungsplatz zu suchen. Artık bir Ausbildung yeri aramaya başla. Einen. Neden einen? Ausbildungsplatz der. Suchen işlemini ne üzerinde yapacak? Ausbildungsplatz üzerinde yapacak. Dolayısıyla Ausbildungsplatz akuzatif pozisyonuna gelmiş oluyor. Einen Ausbildungsplatz oluyor der olduğu için. Und Bewerbungen zu schreiben. Bewerbung bir başvuru demek. Başvuru yazmak. Başvuru yapmak da Bewerbung schreiben demek. Bewerbungen zu schreiben. Bewerbungen çoğul yapmış burada artık bir yerlere, yani einen Ausbildungsplatz ama birçok Bewerbung olduğu için Bewerbung'un önüne bir artikel koymamış. Çünkü Bewerbung'un belirli bir artikeli yok. Ein bir tane değil çünkü çok. Aber er hört nicht auf mich. Bakın ne diyor? Hören dinlemek. Auf mich. Demek ki hören auf jemanden, yani hören auf akuzatifle kullanılıyor. Birini dinlemek. Şöyle aufhören var. Bir kelime olarak aufhören bırakmak demek. Mesela hör endlich auf zu rauchen. Artık bırak sigara içmeyi. Az önceki gibi yaptım. Fang endlich an gibi yaptım. Ich möchte rauchen aufhören. Ben sigara içmeyi bırakmak istiyorum gibi aufhören var. Ama buradaki auf bunun auf, e, bu auf değil, prepozisyon olan auf. Hören auf etwas şeklinde kullanılıyor. Yani sona gitmemiş, bakın burada da auf diye gitmemiş. Sonuna gitmemiş kelimenin, cümlenin sonuna gitmemiş. Dolayısıyla buradaki auf prepozisyon olan auf, yani birini dinlemek. Güzel bir kullanım, birini dinlemek auf'la kullanılıyor ve akuzatif yapıyor. Er hört nicht auf mich. Beni dinlemiyor. Sonra soruyor karşıdaki, kann ich irgendwas tun? Irgendwas. Herhangi bir şey. Irgendwann, herhangi bir zaman. Irgendjemand, herhangi biri. Başına bunun bir de ne koyarsanız nirgend e, wo, hiçbir yer. Irgendwo, herhangi bir yer. Nirgendwo, hiçbir yer. Kann ich irgendwas tun? Herhangi bir şey yapabilir miyim? Ja, kannst du. Evet, yapabilirsin. Könntest du ihm helfen? Ona yardım eder misin? Bakın helfen demek ki datif ile kullanılıyor. Yani ihm. Ihm, ona yardım eder misin?
Neyde? Bakın, könntest du ihm helfen, eine Bewerbung zu schreiben? Bir Bewerbung yazmada ona yardım eder misin? Bir Bewerbung yazmada ona yardım eder misin? Yine zu gelmiş bakın. Bu dersimiz zu ile ilgili oldu aslında. Bir de akuzatif datif e, durumlarını bayağı bir gördük. İkinci cümle aslında. İkinci cümlede zu gelmesi. Tekrar bir okuyun derim ben bunu dersimiz bittikten sonra. Eine Bewerbung soruyor. Eine Bewerbung bir başvuru mu? Ah, du kannst doch so gut schreiben. Ya sen çok iyi yazarsın diyor. Du kannst doch so gut schreiben. Hadi ama. Doch burada nasıl? Doch neydi böyle? Karşıdaki ne söylerse onun olumsuzu gibiydi. İşte ya burada işte atıyorum evde şeker kalmamış. Doch. Hayır kalmış gibi. Burada da bu soru soruyor böyle şey yapıyor ya. Eine Bewerbung diyor. Yani bir başvuru mu? Aa hadi ama. Du kannst doch so gut schreiben. Sen çok iyi yazarsın diyor yani. Biliyorum ben onu diyor. Und auf dich hört er. Ve seni dinler. Auf dich hört er. Seni auf dich hört er. O dinler. Bu da çok güzel bir kullanım. Yani hören'ın auf'la kullanıldığını bilmek önemli. O güzel olur yani. Cümleniz güzelleşir. Hör mich auf dersen olmaz mesela. Ne diyeceğiz? Hör auf mich. Beni dinle. Çünkü ismin önünde gelmesi lazım. Yani mich. İch'in önünde gelmesi lazım auf'un. Auf sona giderse hören auf olur. O da ne olur? E, durdurmak, bırakmak olur. Umarım faydalı olmuştur. Teklif ve önerilerinizi mutlaka bekliyorum. B bir oldum demeyin. A bir, A iki hatta C bir konularında mutlaka bu e, yaptığım cümle çözümlerini izleyin. Kesinlikle bir şeyler kazanacaksınız. Önemli olan sınavları geçmek değil. Bunu tekrar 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 söylüyorum. Dili iyi konuşmak. Dili iyi konuşmak da yani B birde olsanız C bir kelimesi öğrenmenizin hiçbir zararı olmaz. C bir ile ilgili bir cümle çözümlemesi yapmanızın hiçbir zararı olmaz. Ben sadece daha iyi yolunuzu bulmanız açısından, e, biraz, e, oynatma listelerini oluşturdum. Ama kesinlikle ama kesinlikle söylüyorum. Hiçbir şekilde hatta B bir, C bir iseniz A iki seviyesinde şeyleri, e, tekrar etmeniz çok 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 yararınıza olacaktır. A iki seviyesindeyseniz, B bir seviyesiniz C biri öğrenmeniz de aynı şekilde size bir yol açacaktır. Ufkunuzu genişletecektir. Bunu kesinlikle unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.